Arkadaş bugün sizinle Slither oynayacağız. Başladık.
Allah kahretsin. Sakın yaklaştırmayın.
Heh. Öldürebilsem. Keşke. Motor mu? Lan kan. Skinimizi değiştirelim arkadaşlar. Bakın yeni skinler gelmiş. Bu.
Kaçırmasın. Gel şuraya.
Bu. Bakalım başka skinsi gelmiş. Skin gelmiş mi? Biz şey yapalım bunu. Play again.
Teslim ol. Apo. Teslim olayım da.
O öldü. Öldürdüm. Sonunda öldürdüm. Oh be, öldüreceğim, öldüremeyeceğim diye korkuyordum, ben öldüm.
Kaldır ellerini, kaldır. Gel şöyle. Bir kere de adam gibi teslim olun ya. Nereye kaçıyorsun?
Bizi bilirsiniz amirim. Doğru düzgün çalışan bir yerdir burası. Bir tane çıkmış. Geçen geceki olayı çıkaranları da hemen attık dışarı zaten.
Tanıdığın adamlar mıydı?
İkisini de tanırım. Nerede takıldıklarını da bilirim. Bir arkadaş daha geldi. Ona da aynısını söyledim zaten.
Bizden önce gelen mi oldu?
Bir saat falan önce.
Nasıl biri?
Sizden anladığım kadarıyla. Sizin sorduklarınızı sordu o da. Esmer, kısa saçlı, hafif topluca.
Arkadaşlar Minecraft videosu çekemeyeceğim.
Engelli biriydi.
Ufuk. Belliydi rahat durmayacağı.
Pop. Pop yedinciymiş. Ölsene öl. Ki ben öldüm.
Heh. Bu da sana müstahak Nazike.
Bir şey denemek istiyorum.
Beğenmezsin adamın verdiği mandalları, kalırsın böyle dımdızlak. Aferin. Sırt pırt geçmeyi bilirsin. Geçsene lazım olduğunda.
Nayloncu! Eskiler alırım.
Tövbe bismillah.
Naylon terlik leğen.
Allah'tan başka bir şey istesem olacakmış ha.
Nayloncu!
Nayloncu.
Buyurun efendim, emredin.
Mandal var mıydı mandal?
Olmaz mı hanımefendi? Siz istersiniz de olmaz mı?
Bakayım bir. Beğenirsen. Söz vermiyorum.
Onu anladık. Arabayı kim getirdi?
Bülent. Arada getirir iyi araba düşürünce.
Tek başına mı? Kimse yok muydu yanında?
O bir de yanında gezen İsmail denen oğlan.
İkisi geldiler.
Kaç para verdin?
Vermedim daha. Sonra alın dedim. Gittiler.
Para almadan gittiler, öyle mi?
Biz hep çalışırız Bülent'le. Bizde kimsenin parası kalmaz. Onlar da bilir yani.
Bunu da marifet diye anlatıyorsun, öyle mi?
Yok yani komiserim. Siz sorunca yarın alın dedim yani. Onlar da tamam deyip gittiler.
Bu Apo serserisinin dışarı çıkması daha uzun sürecek bu sefer.
Anlattıkları işimize yarayacak.
Yarayacak müdürüm, yarayacak. Parayı almaya geldiklerinde biz de orada olacağız.
Ha niye konuş? Aa, arkadaşlar konuşamadım. Konuşmadığım için özür dilerim. Oyuna dalmıştım. Adımı niye mi? Tamam, Toğuç Mehmet.
Apo'nun verdiği isimler.
Bülent. Bir de İsmail.
Peki sabıka kayıtları?
Sen birdin.
İkisinin dosyası da fena halde kabul amirim.
Tamam Toğuç Mehmet.
Bir de Ufuk var Rıza Baba.
Doğru, bir de Ufuk var.
Adımı başka bir şey koyacağım.
Söylediklerim hiçbir işe yaramamış.
İyilik yapayım derken ayak bağı olacak.
Ayak bağı olmayı bırak. Kendi başına yakacak.
Alın şunları çocuklar. Şu Bülent'le İsmail'i alın bir an önce. Yarın beklersek Ufuk'un başı belaya girebilir.
Tamam. Adımı Demir koydum.
Engel olun çocuklar. Hadi acele.
Hadi çıkalım, bu dosyaya bak da sen.
Aha öldü. Yok be.
Polis durun! Dur! Dur dur!
Hmm, arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Güle güle. Ve abone olmayı unutmayın.